Evet arkadaşlar, bugün size şöyle bir şey tanıtacağım. Şöyle bir şey, uzunu bu, kısası da var. Şekiller alabiliyor. Şu şekilde parmağı şekil yapabiliyorsunuz. Şu anda size şekli yapacağım. Şöyle şu şekilde parmağınıza şöyle dolayın. Şu şekilde, sonra yavaşça açayım. Şöyle bir tane halka olacak, güzel. Sonra iki ucundan çekin, şöyle bir şey oluyor. Güzel bir tane şey. Ben seviyorum. Gerçekten çok yani şey. Paketi şöyle. Fiyatı uygun. Şöyle. Bunun bir de kısaları var. Onların boyları aşağı yukarı şu kadar. Onun küçüklerin boyları bu kadar. Şu şekilde küçüğün boyu bu kadar oluyor. Büyüğü de bu kadar oluyor. Dediğim gibi fiyatları uygun arkadaşlar. Bugün böyle bir video çektim. Abone olun. Hoşça kalın.